Arkadaşlar etekten astar görünüyor, o kamufle edilsin. Sağ kolu düşmüş, onu düzeltin. Yaka portluğunu da giderin.
Didem Hanım rötuşu için bekliyoruz ama.
Bitmez o dediğimi yapın siz.
Of.
Sorun nedir Didemciğim?
Şu çenemin sol ucunda bir parlama mı var? Bir...
O parlayan çenesi kopsa da işimizi yapabilsek. Şeri! Sende öyle güzel bir fizik var ki kimse o senin güzel çenene bakmaz. Hadi.
Ayağımdaki ben görünüyor mu?
Ee, o masada toplar Didem Hanım. Problem olmaz.
Tamam. Tamam.
Tamamsak başlıyorum. Tamam, çok güzel.
Yine ne oldu?
Serçe parmağımın ucusu bozulmuş Tuval.
O da nazar boncuğumuz olsun, tamam mı tatlım? Hadi.
Tamam.
Tamam, çekiyorum. Çok güzel.
Murat. Hoş geldin hayatım.
Çekim bölmeyin lütfen. Devam.
Bıraksalar ağzını burnunu pilelerim. Son ütücüye de bırakmam. Belini bizzat ütülerim şu süsallığının. Hoş geldin Muratcığım.
Nasıl gidiyor Tuval?
Başlayabilsek göreceğiz de.
E, dekor nasıl olmuş Murat Bey?
Konu ne?
E, konu şu, Didem Hanım şehirli genç bir kadın ve davet edildiği bir partiye katılmak üzere bizim elbiselerden biri.
Kanepeye uzanarak mı?
Efendim?
Bir partiye gidecekse neden kanepeye uzanmış? Serdar.
Buyurun Murat Bey.
Didem Hanım neden kanepede?
Uzanınca daha iyi resim veriyorum çünkü.
Biz burada Didem Hanım'ı değil, elbiseyi pazarlıyoruz biliyorsun değil mi Serdar?
Haklısınız Murat Bey.
Onu biz de biliyoruz herhalde.
Gereğini yapın lütfen.